Efendim otomotiv konuşacağız dedik. Otomotiv satışlarında yine yükseliş var. yüzde yedi nokta dörtlük bir artış var. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt konuğumuz olacak. Ali Haydar Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, bu ayı nasıl değerlendirirsiniz diye sormak isterim. Yine yükseliş var.
Evet, e, yani e, şöyle artık otomotiv satışları neredeyse aylık bu yüz bin civarı bir banda oturmuş görünüyor. E, bu açıdan baktığımızda adetsel olarak e, sektör açısından yine olumlu bir ay kapanışı oldu. E, tabii ki e, son dönemde e, söylemeye gerek yok, artık rekabet çok had safhada. E, mutlaka ki yüksek kampanyalar var. Karlılıklar artık e, eskisi gibi yüksek değil ama satış adetleri en azından belli bir seviyede e, aylık bazda yüz bin civarına oturmuş görünüyor.
Ee, genel olarak e, yıl sonu beklentilerinizi e, de sormak istiyorum. Yıl sonu beklentilerinize rahat ulaşacaksınız gibi duruyor böyle ama öyle mi olur acaba? Bundan sonraki dönem için özellikle faiz indirimi beklentisinin bugün enflasyon rakamları açıklandıktan sonra daha da arttığı bir süreç yaşıyoruz. Ee, siz ne beklersiniz acaba?
Şimdi şu andaki eğer hızıyla devam ederse büyük ihtimalle bu yıl bir milyon iki yüz bin adet civarında bir pazar kapanışı olacak gibi görünüyor. E, elbette ki faizlerin yüksek olması bizim için e, olumsuz. Çünkü e, kredi kullanımı olmadan bizde otomobil satışı kolay olmuyor biliyorsunuz. E, ancak e, bizim özlediğimiz noktanın da biraz uzağındayız. Henüz aylık işte yüzde beşin üzerindeki e, kredi faizleriyle otomobil satmak çok kolay olmuyor. Bizim normalimiz geçmişte işte yüzde birler civarında bir e, aylık faize düşmek, bunu yakalamaktı. Daha ona biraz yolumuz var görünüyor ama işte enflasyonda gelen bu olumlu düşüş haberi e, ileriye dönük olarak mutlaka bir pozitif beklenti yaratacaktır. E, yakın bir zamanda e, kredilerle ilgili böyle çok hızlı bir değişim dönüşüm beklememekle birlikte şu andaki mevcut hızımızı koruyabilirsek, yani aylık yüz binler civarındaki hızımızı koruyabilirsek bu yılın sonunu e, az önce de belirttiğim gibi bir milyon iki yüz bin adetlik bir yerde kaparız diye düşünüyorum. Tabii birçok sıkıntılar var. Yani kredi kullanımında sıkıntılar var. Krediler maliyetli. Ee, bakıyorsunuz Ö T V'nin işte matrahları hala yüksek. Matrah düzenlemesi yapılmadı uzunca bir süredir. Ama buna rağmen e, bu yüz bin adetlere de ulaşıyoruz. Bu da gösteriyor ki mobilite gerçekten artık bir ihtiyaç. Yani hem binek otomobil tarafına baktığımızda hem hafif ticari araç e, pazarı tarafına baktığımızda e, seksen beş milyonluk bir nüfusta mobilite olmadan ne günlük hayatımızı, sosyal hayatımızı ne de iş hayatımızı sürdürme şansımızın olmadığının ayrı bir göstergesi. İşte bu ihtiyaç da bizi bu yüz bin adetlere doğru e, taşıyor diyebilirim.
Peki Ali Haydar Bey, şimdi aslında her ayda konuşuyoruz sizinle özellikle otomotiv pazarının durumunu. Şimdi yılbaşından bu yana tabloda değişen noktaları da aslında biraz konuşmak isterim. Özellikle işte hem hibrit hem elektrikli araç noktasında giderek artan bir tablo var. Yıl sonuna doğru acaba hangi tarafta bir artış olur? Yılın ikinci yarısında nasıl bir tabloyu görürüz?
Şimdi tabii şöyle, e, biliyorsunuz az önce bahsettiğim Ö T V matrahları e, uzunca bir süredir güncellenmediği için e, bizim konvansiyonel araçlarımızda e, en yüksek yüzde seksen olan, yani bir altı motorun altındaki bölümden bahsediyorum, yüzde seksen olan o tavana dayandı artık ve uzunca süredir de oradan tüm araçlar, tüm modeller satılıyor. Hal böyle olunca da biliyorsunuz elektrikli araçlarda yüzde onluk dilime kadar inen bir avantaj var. Şu anda o yüzde onluk dilime inen modellerin biraz yükseldiğini görüyoruz. Mesela Mayıs ayında elektrikli araç satışları yüzde yirmisi olmuş toplam pazarın. Bu ciddi bir artış demektir. Sebebi de işte o yüzde onluk dilime girmeyi başaran modellerin fiyatları daha ulaşılabilir olduğu için. Yani yüzde seksen ile yüzde on arasındaki o yüzde yetmişlik vergi farkı e, anahtar teslim fiyatında ciddi bir fark yarattığı için tabii o yüzde onluk bölüme giren elektrikli araçların satışının artması çok normal bir sonuç. Önümüzdeki süreçte de matrah düzenlemeleri ya da güncellemeleriyle ilgili bir şey yapılmazsa görünen o ki o alt dilime giren e, modellerin şansı biraz daha yüksek olacak. Burada da herhalde biraz elektrikli modeller, küçük elektrikli modellerin şansı yüksek olacak görünüyor. Çünkü az önce de bahsettik, mobilite bir ihtiyaç. Hem günlük kullanımı için ihtiyaç duyan e, müşteriler için hem de filo müşterileri için o daha düşük vergi dilimine giren, daha ulaşılabilir olan modellere yönelim olacaktır. Şu anda yılbaşından itibaren yaklaşık yüzde on dört on beş bandına doğru geldi elektrikli otomobillerin aldığı pay. Ama sadece Mayıs ayında bir anda yüzde yirmileri görmemiz bir gösterge ki bundan sonraki süreçte de e, bu bölümde bir miktar daha e, düşük e, Ö T V'li elektrikli araçlara yönelim olacaktır. Tabii ki teşvikli hibritli model, hibrit modeller var. Teşvikli şarj edilebilir hibrit modeller var. Bunların da e, aynı şekilde yükseliş trendinde olacağını tahmin ediyoruz.
Ali Haydar Bey, peki şimdi bir yandan da tabii bayram geliyor ve bayram trafiği de oldukça yoğun olacak. Şimdi herkes diyor ki bu kadar enflasyon yüksek, fiyatlar da yüksek ama inanılmaz bir trafik artışı var, inanılmaz bir araç artışı var. Herhalde az önce Altan Bey'le de onu konuştuk. Fırsatı bulan konut alıyor, fırsatı bulan otomotiv alıyor, öyle görünüyor.
Evet.
Bundan sonraki dönem için özellikle faiz indirimi e, süreci başlarsa fiyatlar noktasında e, nasıl bir tablo beklersiniz?
Ya şimdi bizim fiyatları temel olarak etkileyen birkaç tane unsur var. Bunlardan bir tanesi döviz kuru biliyorsunuz. Çünkü döviz kuru direkt bizim e, maliyetlerimize yansıyor. E, ikincisi üreticinin e, yurt dışındaki ya da yurt içindeki üreticinin distribütörlere uyguladığı zaman zaman fiyat artışları var döviz bazında. Bunlar da fiyatlara yansıyor. E, bir tanesi de vergi dilimlerindeki oynamalardır. Yani bilemiyoruz, çok bir beklentimiz yok ama matrahla ilgili bir güncelleme olursa bazı modeller belki biraz daha ucuzlar ama şu anda zaten belli bir satış hızında devam ettiği için pazar, e, bununla ilgili bir çalışmayı yakın gelecekte pek duyacağımızı zannetmiyorum. E, döviz kurları yükselmediği sürece, yurt dışındaki üretici de bir fiyat artışı ya da değişikliği yapmadığı sürece fiyatları sektör sabit tutmaya da çok gayret ediyor. Çünkü çok ciddi bir rekabet başladı. Şu anda zaten e, piyasada çok e, net bir şekilde tüm markaların e, çok e, cazip kampanyalar uygulayarak satış adetlerini, hedeflerini tutturmaya çalıştığı bir sürece girdik. E, rekabet yine otomotiv sektöründeki normal seyrine döndü diyebiliriz. Hani pandemi döneminden artık çıktık, otomobil bulunuyor ve çok ciddi bütün markaların aşağı yukarı değişik değişik e, kampanyalar yaptığını da görüyoruz. E, bundan sonraki süreçte de e, bu e, cazip kampanyalarla tüm markalar pazar paylarını işte e, korumaya çalışacaktır ya da ellerindeki stokları en azından e, satış e, satışa döndürmeye çalışacaktır. Çünkü şu anda stok elimizde kaldığı zaman bunun da çok ciddi bir aylık maliyeti var markalar üzerinde. E, bundan sonraki sürecin de e, işte son Mayıs ayı gibi, Nisan ayı gibi benzer şekilde geçeceğini düşünüyorum. Tabii ki otomobil ihtiyacı olanlar bunu bekletmiyorlar. Çünkü neden? Ee, yakın gelecekte tekrar fiyatlar artar diye düşünerek e, gerçekten o anda alma imkanı varsa e, bir an önce aracını almak istiyorlar. Az önce sizin de belirttiğiniz gibi. E, işte yaza girerken, bayrama girerken e, otomobilsiz girmek istemiyorlar. Ticari amaçla e, hafif ticari araçlar alanlarda aynı şekilde işlerini devam ettirebilmek için e, araçlarını ya yeniliyorlar ya da bir araç ihtiyacı varsa bir şekilde bunu e, almak istiyorlar. E, şu anda biliyorsunuz kredi kullanımında bazı kısıtlamalar da var. Yani e, çok düşük oranda bir kredi kullanma şansınız var. Onun da aylık maliyetleri biraz yüksek. İleride faizler düşer, e, biraz böyle kredi kullanım maliyetleri de düşerse bunun da pazara olumlu yansımaları olacağını söylemek mümkün.
Teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için, yayına katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi bayramlar diliyorum şimdiden Ali Haydar Bey.
Sağ olun, iyi bayramlar.
Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt bizimleydi efendim. Otomotiv satışlarını değerlendirdik. Evet, bugün enflasyon